Bugün evimizde düğün var. Sen gelinimizi koru Tanrım. Bir ömür mutlu olsun. Sen bunu kabul et Tanrım. Al bakalım Sati. İşte zerdeçal. Lütfen sandal ağacı ve sütü karıştırıp güzelce ısıt. Gül yaprakları da eklemeyi unutma. Tamam mı? Heh.
Düğün günü yaklaştı. Harman henüz parayı getirmedi.
Sati, ne oldu canım? Neden bu kadar üzgünsün?
Anne, umarım Harman bir yerlerden borç almayı başarır. En azından faizle.
Merak etme canım. Beni dinle. Şimdiye kadar Tanrı her şeyin yolunda gitmesini sağladı. Gelecekte de her şeyi daha iyi yapacak.
Alabildin mi abi? Parayı aldın mı?
Hayır, Tito yakalandı.
Nasıl yani abi?
Dün ofisi Gelir Vergi Dairesi tarafından basıldı. Bütün eşyaları götürüldü.
Peki ne yapacağız abi? Tejo nasıl evlenecek?
2 hafta önce bu motoru alalı bir yıl oldu. Hala yepyeni durumda değil mi? Hiç kimse dokunmadı.
İsterseniz sesini bir deneyin. Yarın size fazladan tel de vereceğim.
Bunu hazine gibi sakladım.
İşte kararlaştırdığımız 10.000 rupi.
Amca, Tejo dilediği gibi bir düğüne sahip olacaktır.
Baba. İşte buradasın. Tejo'nun düğünü için büyük bir orkestra ayarla.
Canım oğlum.
Amca, bu biraz yardımcı olur.
Abiraş.
Baba, al. Bu da benim katkım olsun.
Anne, bu Tanrı'nın bir lütfu. Bunlar bu sayede oluyor.
Sana söyledim Sati, her şey düzelecek. Her şey yoluna girecek.
Gördün mü Sati? Bu benim ailem ve çocuklarım. Bu hayatta gerçek anlamda kazandığım şey. Bu servete sahip olan birinin hayatta hiçbir şeyden mahrum kalmayacağına yürekten inanıyorum canım.
Nitu, bu işte zarara uğramamış olsaydım biz çoktan evlenmiş olurduk.
Merak etme Kuldip. Her şey düzelecek.
Seni seviyorum Nitu.
Ben de seni Kuldip.
Bugün 200 bin rupi ayarlayabilseydik eğer o zaman seni almak için düğün ekibiyle gelirdim.
Kuldip, lütfen bugün gelip benimle buluş. Parayı getireceğim.
Ne?
200.000 rupi. Saat 11'de 36. bölgedeki kavşağa gel.
Geleceğim.
Görüşürüz.
Bugün onu affetmeyeceğim.
Suhagan sarv suhagan jin tenu vatna lai.
Parlayacaksın. Işıklar söndüğünde bile tıpkı bir ay gibi parlayacaksın Tejo.
<laughs> Çok fazla gülersen tansiyonun düşer. Tejo, onların hepsi deli ve utanmaz.
Buna bir taşla iki kuş denir, öyle değil mi? Bu hiç beklenmedikti. Her şeylerini zaten kaybetmişlerdi. Bu bizim çok işimize geldi ve şimdi 200 bin rupi.
Anne, Tejo arıyor, Tejo.
Hoparlörü aç istersen.
Alo.
Alo, müstakbel karım. Şimdi annemle senin hakkında konuşuyorduk. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Çok korkuyorum Caz. Her şey yolunda mı? Neden bu kadar huzursuz hissediyorum bilmiyorum. Sanki kötü bir şey olacak.
Tejo, bana güveniyorsun değil mi?
Tabii ki sana güveniyorum. Bunun seninle alakası yok.
Sakin ol tatlım. Çok fazla düşünme. Hayatımızın yeni bölümünü başlatacağız değil mi? O yüzden biraz korku olacak tabii. Ben de burada biraz korkuyorum elbette. Çok fazla düşünme, tamam mı? Sevimli ve yakışıklı kocanı gördüğünde tüm korkuların bir anda geçecektir, hiç merak etme.
Zerdeçalı yıkamalıyım. Kurursa çıkmaz. Kapatmam lazım. Görüşürüz sonra.
Evet lütfen lütfen acele etme. Görüşürüz.
Görüşürüz. Herkesin kıyafetini seçtim. İşte Dilraj'ınki.
Aa, çok güzel.
Bu Abiraj'ın kıyafeti.
Tanrım.
Değil mi?
<laughs> Çok güzel.
Bu halamız için.
Oo, halan harika görünecek.
Bu da senin için anneciğim. Evet. Bunu giyince annem bir kraliçe gibi görünecek.
Ama mutlusun değil mi?
Mutluyum. Çok mutluyum. Neden biliyor musun? Çünkü hepiniz çok mutlusunuz.
Seni Tanrı korusun canım.
Jasmine'in kıyafetlerini çıkaracağım. Nereye kayboldu bilmiyorum.
Arkadaşlarından kurtulabilirse öyle değil mi? Bir yerlerde onlarla dedikodu yapacak.
Prito? Evet söyle.
Casu, bugün o dolandırıcı Nitu'yle buluşmaya geliyor. Onu arayıp kandırdım.
Bu çok güzel. Bu çok iyi bir şey. Ben de geleceğim oraya, tamam mı? Bugün bacaklarını kıracağız onun.
Nasıl geleceksin? Bugün Tejo'nun düğünü var.
Düğün alayı akşam 8'den önce gelmeyecek canım. O zamana kadar ona bir ders veririm ben. Sen merak etme, geliyorum, tamam mı?
Pekala, gel.
Görüşürüz. Seni sahtekar. Kesinlikle mahkum olacaksın.
Anne, Nitu'yla görüşmeyeceğim.
Sen delirdin mi? 200.000 rupi vereceğini duymadın mı? Hem de nakit.
Ama anne...
Neyse oğlum, bu bizim son sahtekarlığımız. Ne alıyorsan sessizce al, tamam mı?
Tejo, işte. 2 kez ütüledim. Hepsi senin için. Hangisi elbisen söylesene.
Şal nerede?
Şal mı? Ne?
Jas'ın annesinin verdiği şal işte. Onu takacaktım ya bununla.
Aa, içeri gidip bakacağım. Sen bekle.
Ha, bekle, bekle buraya gel.
Evet.
Dikmesi için terziye vermiştim. Sana getir dedim, unuttun mu? Ha? Baksana, şapşal.
Aa, affedersin anne, aceleyle unuttum işte. 2 dakika içinde getireceğim. Affedersin Tejo, merak etme. Hızlıca gidip geleceğim.
Çabuk ol, hadi hadi, çabuk.
Jasmine, ben de geleceğim.
Sen de aklını mı kaçırdın? Üzerine zerdeçal sürdük. Zerdeçal sürdükten sonra kadınlar evden çıkmaz. Evleniyorsun sen.
Jasmine tek başına nasıl gidecek?
Of, Abiraj burada değil. Burada olsaydı alması için onu gönderirdim. Tejo bana defalarca motor kullanmayı öğrenmemi istemişti ama hayır. Kimseyi dinlemezsin. Şimdi ne yapacağım ben? Acele edip gitmeliyim yoksa dükkan kapanır. Tejo, sen ne yapıyorsun burada?
Atla. Terzi dükkanı uzak.
Evet biliyorum ama annem gidemeyeceğini söyledi. Aa, terzi dükkanı kapanmış Tejo.
Gidip birine soralım. Affedersiniz, terzi neden kapalı?
Terzi şehir dışına gitti. Birkaç gün sonra dönecek oradan.
Aa, Tejo, o şalı sana Cas'ın annesi verdi. Takmazsan çok üzülecek. Şimdi ne yapacağız? Tejo dinle. Başka bir dükkandan ona benzer bir şal alalım, olmaz mı?
Benzer bir şalı nereden bulabilirim ki? Fazla zamanımız yok. Unut gitsin. Eve gidelim hadi. Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Üzgünüm Tejo. Annem defalarca şalı almamı istedi benden ama ben unutup durdum. Aa, çok unutkanım.
Eve gidelim çünkü annem dışarıda olduğumu öğrenirse çıldırır Jasmine.
Annem şalın kayıp olduğunu öğrenirse o beni asla affetmez Tejo. Ne yapacağız şimdi?
Ben idare ederim. Gel hadi.
Sorun ne bilmiyorum. Ama ben burada olduğum sürece Jasmine'in ağlayamayacağını söyleyebilirim sana.
Tejo burada.
Tapınakta mı? Yani biz şalı burada mı bulacağız?
Evet.
Tejo zamanımızı boşa harcıyor. Güven bana.
Bunun için vakit yok. Tejo hadi gel. Hadi.
Tejo ama...
Benimle gel.
Tejo.
İşte bunu sür.
Merhaba Navjot.
Merhaba Fatih.
Lütfen bana bir iyilik yapar mısın? Ha?
Söyle canım.
Onun için çok güzel bir şal istiyorum. Üzerinde birkaç işlemenin olduğu. Onun için. Bugün evleniyor.
Tebrik ederim. Hadi en sevdiğin rengi seç.
Pembe olanı gösterin. Ve üzerinde yıldızlarla inciler olan o danteli ekleyin olur mu? Jas'ın annesinin hediyesiyle tamamen aynı olacak. Teşekkür ederim.
Tamam o zaman. Sen hazırlıklara başla. Daha sonra gelip alırım. Ve senin altın incin tabii ki.
Tejo, sence başaracaklar mı? Bence başka bir yere gitmeliyiz biz.
Hayır Jasmine. Fatih bizi doğru yere getirdi. Daha iyisi olmadığına eminim.
Pekala.
Gel, şöyle geçelim. Çok teşekkür ederim Bayan Navjot. Benim şalım üzerinde çalışmak için diğer her şeyi kenara bıraktın.
Nasıl yapmayayım? Bu Fatih'in ricasıydı. Neyse, hepsi onun sayesinde.
Nasıl?
2 yıl önceydi. <laughs>
Hanımefendi ne oldu?
Abim iyi değil. Tedavisi için hiç param yok.
Tamam bekle.
<laughs>
Bunu al tamam mı? Şimdilik elimde olan bu. Onu tedavi ettir.
Ama bu para çok fazla. Sana nasıl geri ödeyebilirim ki?
Hallederiz. Sen abinin tedavisine başla yeter.
Her şeyi o verdi. Onun sayesinde benim gibi muhtaçlar saygın bir hayat yaşıyor. Tapınak komitesiyle konuşup bize yer ayarladı ve bize bu makineleri verdi. Benim gibi çaresiz kadınlara hep yardım etti.
İşte malzemelerin. Al bakalım. Bunlar da senin altının incilerin. Bitmesi ne kadar sürer?
1,5 saat sürer. Siz törene katılın.
Tamam, gidelim hadi. Tamam.
Tejo, sen git. Ben şal bitene kadar burada duracağım, tamam mı?
Pekala.
Allah ਜਾਣੇ या ਮੈਂ ਜਾਣਾ, ਔ ਰੂਹਾਂ ਦੀ ਸੌਗਾਤ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਬੁਲਾਵੋ ਸਈਓ। ਹੁਣ ਸਈਆਂ ਮੇਰੀ ਜਾਤ, तेरे सपनों की दुनिया में घर है मेरा, जिंदड़ी के सदके दिल भर है मेरा। वारियां वारियां जान वारियां, वारियां वारियां मैं जान वारियां, ख्वाबां दे देस मैं लावां Udaariyaan.
Fatih benim onurumdu. Benim gururumdu.
Jasmine sadece Kanada'dan biriyle evlenecek. Bu onun hayali. Ve ben kesinlikle Kanada'ya gideceğim.
Bütün bunları yaşayacağımı asla, asla düşünmezdim.
Fatih, bunu Jasmine için yaptığını biliyorum ama...
Hayır, hayır, hayır. Bunu Jasmine için yapmıyorum. Bunu senin için yapıyorum. Bugün düğünün olduğu için sen çok özelsin.
Fatih, sen çok iyi kalpli bir adamsın. Umarım Jasmine ona olan gerçek aşkını kabul eder ve bir an önce karşılık verir.
Demek bana şimdiye kadar yalan söylüyordun. Milli takımda yer almak ve altın madalya kazanmak bir yalandı.
Baban çok kızmıştı. Umarım her şey yoluna girmiştir.
Hiçbir şey yolunda değil. O gün büyük olay yarattı. Sen de gördün.
Sonra ne oldu?
Sonra ne olsun? Onu sevdiğim için gitmesine kolay kolay izin vermem.
Ben nerede hata yaptım da...
Fatih bunu bana yaptı baba.
Kuşbir, sen yanlış bir şey yapmadın. Ona harika bir terbiye verdin.
O zaman Fatih bunları neden yapıyor? Önce Simran, şimdi de o. Kesinlikle bir hata yapmış olmalıyım.
Hayır oğlum, hayır. Onlara dünyanın bütün mutluluğunu verdin. Bütün dünyanın neşesini verdin.
Böylece beni incitebildiler.
Böyle söyleme oğlum, anlamasını sağlayacağız. Sen bunları hiç kafana takma.
Demek Kanada'ya gideceğiz.
<laughs> Gitmezsem kardeşin bana evet demeyecek.
Peki ya baban?
Bilmiyorum. Umarım babam aşkımı ve mecbur kaldığım durumu anlar.
Tejo, şal hazır, tam da istediğin gibi.
Gidelim.
Hazır mı?
Gerçekten çok güzel olmuş.
Heh.
Size çok teşekkür ederim.
Bana teşekkür etmenize gerek yok. Dünyadaki tüm neşeyi bulmanızı dilerim. Bunu sadece bir şal olarak görmeyin. Bu neşenizin dokunmuş kumaşı. Bu ailenizin hatırası ve Tanrı'nın da kutsaması.
Ay şuna bak, çok güzel.
Değil mi?
Yani şal. Şal çok güzel. <laughs> Ve sana da çok yakışmış.
Kızlar, lütfen gelip gelini kutsayın.
Bu şal Tanrı'nın işareti. Hayattaki yeni yolculuğunda kimsenin gözü olmasın kızım. Ve Tanrı hep seninle olsun yavrucuğum. Sen 6 yaşındayken Baygil Kanada'dan dönmüştü. Herkese hediyeler getirmişti. Kimine çikolata, kimine parfüm, kimine de oyuncak. Ve senin için güzel bir oyuncak bebek getirmişti o. Sen çok beğenmiştin onu.
Sonra?
Sonra o bebeği Jasmine sevmişti. Bebeği almak istedi ve bebeğini ona vermek için bir saniye bile beklemedin. Hemen onu Jasmine'e verdin.
Biliyorum kızım. Büyük hayallerin olmadığını biliyorum. Sen sadece aileni düşünüyorsun, evet. Seni anlamadığımı sanıyorsun değil mi?
Hayır anne.
Öyle değil kızım. Baban gibi ben de anlıyorum seni. Çocukluğundan beri hep fedakarlık yaptın. Eşyalarını ve kıyafetlerini feda ettin kızım. Küpelerinden vazgeçtin. Bazen isteklerinden, bazen de hayallerinden vazgeçtin Tejo. Kanada'ya gitmek istemediğini biliyorum. Pencap'ta yaşayıp mutlu olmak istiyorsun ama hayallerini burada gerçekleştirmek istiyorsun. Sen bizim mutluluğumuz için evleniyorsun. Sadece bizim mutluluğumuz için evleniyorsun. Casu'nun mutluluğu için evleniyorsun. Ben senin annenim. Kalbinden geçen her şeyi biliyorum. Her şeyi biliyorum. Düğünden sonra çok mutlu olacaksın. Çok mutlu ol. Çok mutlu ol güzel kızım. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Lütfen faturaları hazırlayın. Bugün çıkış yapacağım.
Tabii efendim. Tabii efendim.
Faturaları gösterin.
Bir yandan hayallerin gerçekleşme zamanı gelmişti. Öte yandan bu hayalleri yıkma planı doruk noktasındaydı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.